Alanya'da spor turizmine ve tanıtımına önemli katkılar sağlayan Alanya Uluslararası Triathlon Yarışları Alanya Belediyesi'nin ev sahipliğinde bu yıl otuzuncu kez gerçekleştirilecek. Organizasyon otuzuncu yılı olması nedeniyle ilk kez beş gün olarak gerçekleşecek. yirmi dokuz Eylül üç Ekim tarihleri arasında yapılacak Alanya Triathlon Yarışları kapsamında bazı yollar geçici gün ve süreyle trafiğe kapatılacak. Etkinliğin ilk gününde İzzet Azakoğlu Caddesi, Hükümet Caddesi, Ahmet Tokuş Bulvarı Mesut Otel arası saat on beş otuz ile on altı otuz saatleri arasında çift yön, Rıhtım Caddesi, Damlataş Caddesi, Bostancıpınarı Caddesi on dört otuz ile on yedi saatleri arasında çift yön, Atatürk Bulvarı Antalya Mersin yolu on dört otuz on yedi saatleri arasında tek yön kapalı olacak. Etkinliğin diğer günlerinde aynı caddeler kapalı olurken saatlerde değişiklik gösterilecek.